Erich Fromm'un Sevme Sanatı'nı çoğumuz duymuşuzdur, değil mi?
Evet, oldukça bilinen bir kitap.
Ama durup düşündük mü acaba, sevgi dediğimiz şey tam olarak ne? Yani başımıza gelen tatlı bir tesadüf mü, yoksa e, öğrenilmesi, ustalaşılması gereken bir beceri mi, bir sanat mı?
İşte Fromm tam da bu noktaya parmak basıyor aslında.
He.
Belki de sevmeyi öğrenmek hayatımızdaki en temel ama en çok ihmal ettiğimiz yeteneklerden biridir, kim bilir.
Kesinlikle.
Bugün onun bakış açısıyla modern insanın sevgiyi neden bu kadar şey yanlış anladığını ve onu bir sanat gibi görmenin ne anlama geldiğini konuşacağız biraz.
Evet.
Ve bu sadece romantik ilişkilerle de sınırlı değil. Hani hayatla, insanlarla bağ kurmakla, o temel yalnızlık hissimizi aşmakla ve dolu dolu yaşamakla ilgili bir mesele bu. Hem işin felsefesine bakacağız, hem de o sık sık es geçilen pratik kısmına. Ne yapmak lazım yani?
Süper. O zaman şöyle bir yol haritamız var diyebiliriz. Önce neden sevmeyi öğrenmemiz gerektiğini pek düşünmediğimize dair yaygın yanılgılara bakacağız. Fromm ne diyor bu konuda?
Hı hı.
Sonra sevginin insan olmanın getirdiği temel bir soruna, yani o ayrılık hissine nasıl bir cevap sunduğunu inceleyeceğiz. Sevginin pasif bir his değil de aktif bir eylem, özellikle de vermek olduğunu konuşacağız.
Evet, o verme meselesi çok önemli.
Sonra da bu sanatı icra etmek için ne gibi becerilere ihtiyacımız var ve modern dünya bu becerileri nasıl törpülüyor ona bakacağız. Hazırsanız başlayalım mı? Fromm'a göre neden sevgi konusunda bu kadar yanılgı içindeyiz? Neden öğrenilecek bir şey yokmuş gibi davranıyoruz?
Şimdi Fromm e, üç temel varsayımdan bahsediyor. Birincisi, odağımızın sevmekten çok sevilmek olması.
Ha, yani sevilmek istiyoruz aslında.
Aynen. Sorun kendi sevme yeteneğimizi geliştirmek değil de nasıl daha sevimli hale gelebileceğimiz oluyor. İşte başarılı olmak, popüler olmak, çekici görünmek, hepsi aslında pasif bir şekilde sevgiyi beklemekle ilgili.
Kendimizi pazarlamak gibi bir şey mi?
Tam da öyle. Kendimizi bir ürün gibi pazarlayıp alıcı bekliyoruz adeta. Başarı, güç, zenginlik, bunlar hep paketimizi daha çekici kılma çabası.
Bu çok doğru. İkincisi neydi peki? Sanki sevmek kolay da doğru kişiyi bulmak asıl zorlukmuş gibi bir algı var, değil mi?
Aynen öyle. Fromm buna nesne yanılgısı diyor. Yani yetenek cepte de doğru partneri, doğru aşk nesnesini bulamıyoruz bir türlü. Problem bu sanıyoruz.
Hı hı.
Bu modern tüketim kültürüyle de çok bağlantılı tabii. Nasıl piyasadaki en iyi arabayı, en iyi telefonu arıyorsak, ilişkilerde de kendi değerimize uygun en iyi paketi arıyoruz.
Kişilik pazarı diyor Fromm buna.
İlginç bir tabir.
Evet, iki kişi karşılıklı olarak piyasadaki en iyi anlaşmayı yaptıklarını hissettiklerinde aşık olduklarını sanıyorlar.
Ve üçüncüsü de sanırım o ilk heyecanlı aşık olma haliyle uzun soluklu aşkta kalma durumunu karıştırmamız.
Kesinlikle.
O ilk yoğun duygu selini aşkın ta kendisi sanıyoruz. Başka bir kanıta gerek yokmuş gibi.
Tam olarak bu. O ilk baştaki duvarların yıkılması, iki yabancının aniden kaynaşması hissi. Evet, baş döndürücü. Ama Fromm'a göre bu genellikle ne kadar yalnız olduğumuzun bir göstergesi sadece ve doğası gereği geçici.
Sonra ne oluyor?
E, zamanla o ilk heyecan sönümlenince, tanışıklık artınca hayal kırıklıkları başlıyor. Ve insanlar hemen aşk bitti diyor. İşte bu yüzden ilişkiler sık sık başarısız oluyor.
Anladım.
Fromm da diyor ki, tüm bu yanılgılar yüzünden gözden kaçırdığımız şey, sevginin tıpkı müzik, resim veya marangozluk gibi bilgi, çaba ve en önemlisi pratik gerektiren bir sanat olduğu.
Peki ama neden bu sanatı öğrenmeye öncelik vermiyoruz? Yani madem bu kadar önemli.
İşte diğer hedefler daha önemli görünüyor sanırım. Kariyer, para, statü, sevgi sanki güzel ama lüks bir şey gibi. Hayatın esas koşturmacasının yanında ikincil kalıyor.
Hı hı.
Tam da öyle. Ve bu yüzden Fromm, sevginin teorisine girmeden önce insan varoluşunun en temel sorununa bakmamız gerektiğini söylüyor. Ayrılık.
Ayrılık mı? Nasıl yani?
Doğadan, diğer insanlardan ayrı olduğumuzu fark ettiğimiz an başlıyor her şey. Bu yalnızlık, bu kopukluk hissi, tüm kaygılarımızın, utançlarımızın kökeninde yatıyor aslında.
Hatta Adem ve Havva örneğini de böyle yorumluyor, değil mi?
Evet, evet, onların cennetten kovulması bile aslında bu. Birbirlerinden ve doğadan ayrı düştüklerini fark edip utanç duymaları. Yani en derin ihtiyacımız bu ayrılığı aşmak, bir şekilde yeniden bir olmak.
Peki bunu nasıl deniyoruz? Başarısız yollar neler bu birleşme çabasında?
Fromm birkaç geçici ve yetersiz çözümden bahsediyor. Mesela vecd halleri, transa geçmek, uyuşturucular, hatta bazen sevgisiz sadece anlık birleşme sağlayan cinsel deneyimler.
Geçici çözümler yani.
Aynen. Bunlar o anlık birliği verse de kalıcı değiller ve sonrası genellikle daha büyük bir yalnızlık oluyor. Bir diğer yaygın yol ise sürüye uyum sağlamak.
Herkes gibi olmak.
Evet, herkes gibi giyinmek, herkes gibi düşünmek, farklı olmaktan korkmak, bu ayrılık kaygısını yatıştırıyor gibi görünse de sahte bir birlik. Bireyselliğimizi feda ediyoruz sonuçta.
Yaratıcı etkinlik de bir yol olabilir mi? Bir şeyler üretmek, bir hobiyle uğraşmak.
Evet, bir zanaatkarın malzemesiyle birleşmesi gibi yaratıcılık da bir tür birlik sağlayabilir. Ama bu kişiler arası bir birlik değil ve modern iş hayatında çoğu zaman yaratıcılıktan uzak mekanik işler yaptığımız için bu da pek mümkün olmuyor maalesef.
Peki o zaman gerçek cevap ne?
Fromm'a göre Gerçek ve tam cevap, kişiler arası birleşmede, yani olgun sevgide yatıyor.
Olgun sevgi. Peki bunu nasıl tanımlıyor? Ne demek olgun sevgi? Diğerlerinden farkı ne?
En önemli ayrım şu, olgun sevgi, simbiyotik birleşme gibi değildir. Yani bir başkasına yapışarak ya da bir başkasını kontrol ederek var olmaya çalışmak değildir. Mazoşizm ya da sadizm gibi sağlıksız bağımlılıklar değildir bu.
Hı hı.
Olgun sevgi, Fromm'un deyişiyle kişinin kendi bütünlüğünü, bireyselliğini koruyarak başkasıyla birleşmesidir. İşte o meşhur paradoks. İki varlık bir olurken aynı zamanda iki kalmaya devam eder.
Bu çok ilginç bir tanım ve Fromm için sevgi pasif bir duygu değil, aktif bir eylem değil mi? Özellikle vermek üzerinde duruyor sanki.
Kesinlikle. Sevgi bir etkinliktir diyor Fromm ve bu etkinliğin en önemli ifadesi vermek.
Ama vermek deyince akla fedakarlık geliyor genelde.
İşte orada bir yanlış anlama var. Fromm'un kastettiği vermek, genellikle anladığımız gibi bir fedakarlık, kendinden eksiltmek değil. Bu daha çok alıcı veya istifçi karakterlerin düşünüş biçimi.
Peki ne o zaman?
Fromm'un bahsettiği üretken karakter için vermek, sahip olduğu canlılığın, gücün, neşenin bir taşmasıdır. Vermek, almaktan daha keyiflidir çünkü kendi yaşadığını hissetmektir o anda.
Ne gibi örnekler veriyor buna? Yani neyi vermek?
Maddi şeyleri vermek bir boyutu tabii ama en önemlisi insani alanda vermek. Kendi içinden vermek, neşeni, ilgini, anlayışını, bilgini, hatta hüznünü paylaşmak yani.
Karşılığında bir şey almak için değil ama.
Hayır hayır, vermenin kendisi bir sevinç olduğu için ve ilginçtir. Verdiğinizde karşı tarafta da bir şeyler uyandırırsınız ve bu size geri yansır. Sevgi, sevgiyi doğurur diyor Fromm.
Peki bu aktif sevgi dediğimiz eylemin temel taşları neler? Hangi beceriler gerekiyor bu verme eylemi için?
Dört temel unsur sayıyor Fromm. İlgi, sorumluluk, saygı ve bilgi.
İlgi,
İlgi, evet. Sevdiğimiz kişinin ya da şeyin yaşamı ve büyümesi için aktif bir kaygı duymak demek. Sadece nasılsın demek değil, onun iyiliğiyle gerçekten dertlenmek.
tamam, sorumluluk,
Sorumluluk, onun dile getirdiği ya da getirmediği ihtiyaçlarına gönüllü olarak cevap vermek. Ama bu bir görev değil hani, içten gelen bir yanıt.
saygı
Saygı onu olduğu gibi görebilmek, kendi amaçları için değil, kendi yolunda büyümesini ve gelişmesini istemek. Onu sömürmemek, kendi bireyselliğine alan tanımak. Bu çok önemli.
ve son olarak bilgi.
Evet, bilgi. Ama bu, tüm bunları yönlendiren şey. Yüzeysel bir tanışıklık değil, onu gerçekten anlamaya çalışmak. Özünü kavramaya çalışmak. Bu dördü birbirinden ayrılamaz ve ancak olgun, üretken bir insanda bir arada bulunur diyor.
Anlıyorum. Yani sevmek aslında bu dört beceriyi aktif olarak kullanmak demek. Peki ya sevginin nesneleri? Sadece romantik partnerimizi mi severiz? Fromm ne diyor bu konuda?
İşte önemli bir nokta daha bu. Fromm'a göre sevgi tek bir kişiye yönelmiş bir duygu değil, bir tutum, bir karakter yönelimidir.
Tutum mu? Nasıl yani?
Yani dünyaya, yaşama ve diğer insanlara karşı genel bir sevgi dolu duruş geliştirmediysek, tek bir kişiye duyduğumuz şey aslında sevgi değil, belki simbiyotik bir bağlılık ya da genişletilmiş bir bencilliktir diyor.
Ama farklı sevgi türleri de var sonuçta. Yani kardeş sevgisi, anne sevgisi gibi.
Elbette. Temelde kardeşçe sevgi var, tüm insanlara yönelik o temel ilgi, sorumluluk, saygı, bilgi tutumu. Hepimizin aynı insanlık özünü paylaştığı bilincine dayanır.
Hı hı.
Sonra anne sevgisi var. Çocuğun yaşamının koşulsuz onayı, sadece bakım değil, yaşama sevincini de aşılamak. Erotik sevgi ise tek bir kişiyle tam birleşme arzusudur. Dışlayıcıdır ama.
Ama
Fromm uyarır, bu diğer herkese kapalı bir ikili bencilliğe dönüşmemeli. Gerçek erotik aşkta kişi sevdiği aracılığıyla tüm insanlığı, yaşamı sever aslında. Ve tabii ki kendini sevme.
işte o kendini sevme konusu hep karıştırılır bencillikle, değil mi?
Hem de nasıl? Tam tersi aslında. Fromm'a göre bencil insan kendini sevmez. Hatta kendinden nefret eder ve bu boşluğu başkalarını kullanarak doldurmaya çalışır.
O zaman kendini sevmek ne?
Kendini sevmek, kendi yaşamını, mutluluğunu, büyümesini onaylamak, kendine saygı duymaktır. Ve bu, başkalarını sevebilmenin ön koşuludur. Kendime duyduğum sevgi ve saygı, başkasına duyduğumdan ayrılamaz. Kendini sevmeyen, başkasını da gerçekten sevemez.
Anlıyorum. Peki, madem sevgi bu kadar temel ve önemli, neden modern toplumda bu kadar zorlanıyoruz? Hani başta dedik ya, yanılgılarımız var diye. Fromm bunu neye bağlıyor? Neden zor bu iş?
Doğrudan içinde yaşadığımız kapitalist toplumun yapısına bağlıyor bunu. Her şeyin alınıp satıldığı, insanın bile bir paket gibi görüldüğü bir piyasa yönelimi hakim diyor.
Yani her şey meta gibi.
Aynen. İnsanlar kendilerine, birbirlerine, doğaya yabancılaşıyor. İlişkiler bile bir tür alışverişe, takım çalışmasına ya da dış dünyaya karşı kurulan bir sığınak olan ikili bencilliğe dönüşüyor. Otomatlar gibi yaşıyoruz ve otomatlar sevemez diyor Fromm.
Vay be, ağır bir eleştiri.
Evet, sürekli tüketmeye odaklıyız, sürekli eğlenmeye çalışıyoruz ama derin bağlar kurmakta zorlanıyoruz işte.
Yani toplum yapısı sevmeyi zorlaştırıyor. Peki bu durum bireysel olarak nasıl yansıyor ilişkilere? Nevrotik dediği durumlar var sanırım.
Var tabii.
Mesela ebeveyn figürlerine sağlıksız bağlılıklar sürebiliyor yetişkinlikte bile. Ya da putlaştırıcı sevgi dediği durum, kişi kendi gücünü sevdiği kişiye yansıtıp ona tapıyor adeta. Kendini hiçe sayıyor.
Başka?
Veya aşkı şimdiki zamanda yaşamak yerine sürekli geçmişte ya da gelecekte yaşayan duygusal sevgi. Bir de kendi sorunlarımızı görmeyip sürekli partnerimizin kusurlarına odaklanmak var tabii.
Hı hı, bu çok yaygın galiba.
Evet, en yaygın yanılgılardan biri de sevginin hiç çatışma olmaması gerektiği düşüncesi. Sanki tartışma varsa sevgi yoktur gibi.
Öyle mi düşünülüyor genelde?
Maalesef. Oysa Fromm, gerçek sevginin derinliklerinden kaynaklanan çatışmaların yıkıcı olmadığını, aksine daha derin bir anlayışa ve büyümeye yol açabileceğini söylüyor. Tabii yapıcı çatışmalardan bahsediyoruz.
Çok çarpıcı tespitler gerçekten. Peki, tüm bu teoriden sonra gelelim en can alıcı kısma. Sevgi bir sanatsa bu sanatı nasıl uygularız? Yani tamam, anladık teoriyi de, pratiği nasıl olacak bu işin?
Fromm bize bir reçete sunuyor mu?
Sihirli bir değnek ya da beş adımda sevme sanatı gibi bir reçete sunmuyor tabii ki. Kolay cevaplar yok. Ama herhangi bir sanatta ustalaşmak için gereken genel koşulların sevgi içinde geçerli olduğunu söylüyor.
Neymiş o koşullar?
Dört temel gereklilik var. Disiplin, konsantrasyon, sabır ve üstün ilgi.
Biraz açalım mı bunları? Disiplin deyince aklımıza sıkıcı kurallar geliyor genelde, askeri bir şey gibi. Fromm'un kastettiği dışarıdan dayatılan bir zorunluluk değil aslında. Kendi irademizle hayatımıza soktuğumuz bir tutarlılık. Sadece canımız istediğinde değil, her gün düzenli olarak o sanata emek vermek gibi.
Ama zor bu modern hayatta, değil mi?
Zor tabii. Modern hayatta iş dışında pek disiplinli olmaya alışkın değiliz. Bu bir zorluk. Konsantrasyonsa dikkatimizin sürekli dağıldığı bu çağda belki de en zor olanı.
Evet, her yerden bir uyaran geliyor.
Aynen. Özellikle kendinle baş başa kalabilmek, sessizlikte durabilmek. Fromm ilginç bir şey söylüyor burada. Yalnız kalabilme yetisi, sevebilmenin ön koşuludur.
Bu çok paradoksal geldi kulağa. Neden yalnız kalabilmek, sevebilmek için önemli?
Çünkü ancak kendinle baş başa kaldığında, dış dünyanın gürültüsünden uzaklaştığında kendi iç sesini duyabilir, kendi merkezini bulabilirsin. Kendi merkezinde olmayan, sürekli başkalarına bağımlı olan biri nasıl sağlıklı bir sevgi ilişkisi kurabilir ki?
Mantıklı.
Konsantrasyon, aynı zamanda yaptığın şeye odaklanmak demek. Konuşurken gerçekten dinlemek, yemek yerken sadece yemeğe odaklanmak gibi. Zihni dağıtan boş konuşmalardan, Fromm'un deyimiyle kötü arkadaşlıklardan uzak durmak da buna dahil.
Kötü arkadaşlıklar derken?
Yani ruhu ölü insanlardan, enerjini emen, seni aşağı çeken ilişkilerden bahsediyor.
Anladım.
Peki ya sabır? Aceleci bir toplumuz. Her şey hemen olsun istiyoruz.
Evet, maalesef öyle. Ama bir sanatta ustalaşmak zaman alır. Tıpkı bir çocuğun yürümeyi öğrenmesi gibi sevme sanatında da sabırlı olmak, sürece güvenmek gerekiyor, hemen sonuç beklememek lazım.
Ve son olarak üstün ilgi. Bu ne demek?
Yani sevme sanatında ustalaşmayı hayatımızın en önemli meselesi olarak görmek. Diğer her şeyden, başarıdan, paradan, statüden daha öncelikli kılmak. Ona gerçekten en yüksek değeri vermek.
Bunlar genel gerekliliklerdi. Peki özel olarak sevme sanatı için ne gerekiyor Fromm'a göre?
En başta narsisizmin üstesinden gelmek diyor. Kendi bencilliğimizin yani.
Nasıl olacak o?
Bu da nesnellik ve akıl geliştirmek demek. Yani insanları ve olayları kendi isteklerimizden, korkularımızdan bağımsız, oldukları gibi görebilme yetisi. Kendimizi dünyanın merkezine koymaktan vazgeçmek.
Tevazu da gerekiyor o zaman.
Kesinlikle. Bu da ancak tevazuyla mümkün. Her şeyi bildiğimiz yanılsamasından kurtulmakla. Bir diğer önemli gereklilik, inanç.
İnanç mı, dine mi bağlıyor?
Hayır, körü körüne bir inanç değil, akılcı inanç dediği şey. Kendi düşünme yetimize, aklımıza inanmak, başkalarının içindeki potansiyele inanmak, kendimize inanmak yani. Öz kimliğimize, söz verebilme, kendimiz olabilme gücümüze ve kendi sevgimizin üretken gücüne inanmak.
Bu inanç ve cesaret de gerekiyor sanırım bu yolda. Riskli bir şey çünkü.
Kesinlikle. Çünkü sevmek risk almaktır. Reddedilme, incinme riskini göze almaktır. Bu da cesaret ister.
Hı hı.
Fromm ilginç bir şey daha söylüyor. Genellikle asıl korkumuzun sevilmemek olduğunu sanırız ama bilinç dışımızdaki daha derin korku sevme korkusudur.
Sevme korkusu mu?
Evet, yani kendimizi tamamen adamaktan, karşılığını alamama riskine rağmen vermekten korkarız. Bu inancı ve cesareti de günlük hayatta pratik etmek gerekiyor. Nerede korkakça davrandığımızı, nerede inancımızı yitirdiğimizi fark etmekte, rasyonalizasyonlarımızı görmekte.
Ve tüm bunların temelinde sanırım yine o aktif olma, üretken olma ilkesi yatıyor. Pasif kalmamak yani.
Aynen öyle. Sevgi pasif bir bekleyiş değil, sürekli aktif bir ilgidir. İçimizdeki tembellikle, pasiflikle sürekli mücadele etmeyi gerektirir.
Peki bu tutum sadece romantik ilişkiye mi özgü?
Hayır, işte kritik nokta bu. Fromm, bu sevgi tutumunun sadece özel ilişkilere değil, tüm yaşama, tüm insanlara yayılması gerektiğini söylüyor. Aileye, arkadaşlara, işteki temaslara. Sadece haklara saygı duyan bir adaletin ötesinde sorumluluk ve birlik içeren bir sevgi anlayışı.
Ama bunu rekabetçi toplumumuzda nasıl yapacağız? Bu biraz ütopik değil mi? Herkese karşı böyle olmak.
Fromm da bunun zorluğunu kabul ediyor. Sevginin günümüz toplumunda marjinal bir olgu olduğunu söylüyor. İstisna yani.
Yani ne yapmak lazım?
Bu yüzden sevgiye gerçekten değer veren kişinin bir ölçüde topluma uyumsuz olması gerekebilir, diyor. Biraz kenarda durması gerekebilir. Ama asıl radikal önerisi şu.
Nedir o?
Sevginin bireysel bir çaba olmaktan çıkıp toplumsal bir norm haline gelmesi için sosyal yapılarımızın kökten değişmesi gerekiyor. İnsanı ve insani bağları merkeze alan, ekonomik sistemi insana hizmet ettiren bir toplum.
Bayağı köklü bir değişimden bahsediyor.
Evet, sevgiyi dışlayan bir toplumun insan doğasına aykırı olduğunu ve eninde sonunda yok olacağını söylüyor. Ve bu değişimin mümkün olduğuna inanmanın akılcı bir inanç olduğunu vurguluyor. Umutsuz değil yani.
Gerçekten de Fromm bizi hem kişisel hem de toplumsal düzeyde derin bir sorgulamaya ve meydan okumaya davet ediyor. Sevgi, öyle kendiliğinden geliveren bir duygu değil. Emek, farkındalık, disiplin, konsantrasyon, sabır, inanç ve cesaret isteyen zorlu ama bir o kadar da değerli bir sanat.
Kesinlikle. Ve bu sanat sadece dört duvar arasında değil, hayatın her alanında, tüm ilişkilerimizde icra edilmesi gereken bir sanat. Yani sadece partnerimize değil.
Hı hı.
Fromm'un bize hatırlattığı en önemli şey belki de bu. Sevme kapasitemiz, bireysel çabamız kadar içinde yaşadığımız dünyanın değerleriyle de doğrudan bağlantılı. Birbirinden ayrı düşünülemez.
Üzerinde düşünmek için son bir soru bırakalım o zaman zihinlere. Fromm'un dediği gibi ya asıl korkumuz sevilmemek değil de tüm risklerine rağmen sevmekse, yani kendimizi tamamen adamaksa o korku. İlişkilerimize bu gözle bakmak neleri değiştirirdi acaba?
Güzel soru.
Bir sonraki derinlemesine incelememize kadar bu soru üzerine düşünmeye değer.